LGS sınavı geçtiğimiz 5 Haziran tarihinde yapılmıştı ve adaylar sınavdan sonra artık sonuçların açıklanmasını ve tercih dönemini beklemeye başladılar. Eğitimin İç Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere LGS tercihlerinde nelere dikkat etmemiz gerekir? Kısaca bu notlarını aktaracağız. İlk önce en önemli konuyla başlayalım. Yüzdelik diliminizi merkeze alın. Puan sıralaması il yüzdelik dilimi ve genel yüzdelik dilimi olmak üzere iki şekilde veriliyor. Bu konu çok önemli çünkü tercihlerde puandan daha çok yüzdelik dilim önemli. Tercihleri kesinlikle genel yüzdelik dilime göre yapmalısınız. Aksi takdirde beklediğiniz okullar gelmeyebilir veya herhangi bir okula yerleşememe durumu söz konusu olabilir. 2. Kariyer hedeflerinizi düşünün. Tercih edeceğiniz okulda alacağınız eğitimin kariyer hedefinize uygun olup olmadığını araştırın. Üçüncü maddemiz okulu gidip görün, iyi araştırın. Tercih etmek istediğiniz okulu mümkünse görün ve hakkında detaylı bir araştırma yapın. Dördüncü maddemiz tercihinizi geleceğe yönelik olsun arkadaşlar yapın. Öğrencinin okumak istediği okul türü çok önemli. Eğer öğrenci üniversitede fen bölümlerinde okumayı düşünüyorsa fen liseleri üzerinden tercih yapmalı ve o yüzden gelecekte okumak istediğiniz alanı şimdiden iyi belirleyip tercihinizi ona göre yapmanız size avantaj sağlayacaktır. Ulaşım olanaklarını değerlendirin. Özellikle büyük şehirde ulaşım koşulları göz önünde bulundurulmalı. Sadece çok istediğiniz için çok uzak bir bölgede tercih yapmak pek de doğru olmayabilir. Pansiyon var mı? İyi araştırın. Eğer başka bir il için tercih yapacaksanız okulların pansiyon durumlarına mutlaka bakın. Bazı okullarda hazırlık olabilir. Liselerin hazırlık sınıflarını dikkate alınmalı. Uzmanlar hazırlık sınıfı olan Anadolu liselerinin köklü Anadolu liselerinin olduğunu altını çiziyor. Tercih yaparken bu özelliği de göz önünde bulundurun. İstediğiniz yabancı dile dikkat. Lise eğitiminin en önemli konularından biri yabancı dil. Eğitim almak istediğiniz yabancı dil bilgisini kontrol edin. Aynı okul hem İngilizce hem Almanca eğitim veriyor olabilir. Eğer İngilizce eğitim almak istiyorsanız tercihlerde Almanca bölümünü yazmayın. Listeye yeni girmiş okullar. Tercih robotunda bazı okulların karşısında yüzdelik dilim bilgisi yerine yıldız işareti olur. Bu o okulların yeni açıldığını veya geçen sene yüzdelik dilimi oluşmayan ya da bu yıl statü değiştiren okullar olabilir. Bu okulları tercih edeceksiniz. Bulunduğu yerdeki eşdeğer okullara bakarak tercihinizi yapabilirsiniz. Evet, 30 Haziran'da sonuçlar açıklanacak ve ardından tercih maratonu başlayacak arkadaşlar. Şimdiden herkes için hayırlı olsun diyoruz. Eğitimin İç Dünyası kanalını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.